Ciao. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yanımda kardeşlerim var.
Ay!
Bugün sizlerle birlikte hazine avı, yani abur cubur avı yapacağız. Ama tabii bu abur cuburları bilmiyoruz.
Ama hangi abur? Evet.
<laughs> Şimdi bu abur cuburları bilmek için odanın içerisindeki bilmeceleri çözüp abur cuburları ne yapıyoruz?
Ama arkadaşlar. Alıyoruz.
Yiyoruz. Yiyeceğiz abur
Yiyecek miyiz?
Arkadaşlar.
cuburları arkadaşlar. Şimdi o zaman videoya geçelim.
Ama arkadaşlar bu odanın içinde kilitli kaldık biz.
Aslında kilitli kalmadık yani. Kapalı sadece kapı.
Bu
Neyse şu an yanımda bir tane bilmece var. Zaten bu genetik bir şey.
arkadaşlar bu arada bu şeyleri annemiz bize hazırladı. Biz kendimiz yapmadık.
Evet, annem hazırladı. Neyse arkadaşlar, şimdi burada bir bilmece var. Bu arada bugün tatile gidiyorum. Yani akşama doğru inşallah yola çıkacağız.
O bana ya, ama arabada yapacağız.
Ama bu demek oluyor ki 15 gün boyunca size video atamam diye bir şey değil. Yani size orada da belki video atabilirim. Denize falan girdiğim.
Biz denize gireceğiz orada. Çok eğlenceli.
Her neyse ya.
Ne olmuş?
Şimdi arkadaşlar burada diyor ki bu odanın içinde bir yerde ama nerede? Bunu biz de biliyoruz bu odanın içinde. Şimdi bu odanın içerisinde bir tane bilmece bulacağım.
Tamam, o zaman başlayalım.
Aynen, o zaman başlayalım. Şimdi ben buraları arayacağım.
Tamam.
Genel olarak şu kitapların arasına bakmak istiyorum. Nisa şöyle bir tutar mısın?
Ben tutarım.
Aynen. Böyle. Şimdi arkadaşlar kitaplarda olsa şuralarda olurdu diye düşünüyorum. Öyle kitap arasına çiçekte de değil.
Ama burada yok gibi görünüyor. Bu çiçeği çok güzel ama.
Çiçekte de değil. <clears throat> Arkadaşlar burada yok. O zaman fişin oradaymış.
Bir bakalım, ben okuyayım, gelin.
Nisanur aldı. Hemen şuraya koyalım.
Ne diyormuş? Abur cuburları istiyorsan çözmelisin bilmeceyi. Bekliyor seni macera kıyafetlerinde.
İçerisinde bir yerde. Bul bakalım bu ne? Bul bakalım beni. <laughs> Tamam.
Arkadaş.
Kıyafetler içerisinde, yani dolapta olması gerekiyor.
Evet, o zaman ben götürüyorum.
Dolaba şöyle bakayım.
Şimdi dolaba bakıyoruz. Ben bakayım.
Buldum burada. Aa!
Nerede buldun onu?
Şu benim elbisem.
Nisa'nın elbise. <laughs> Elbisesi.
Nisan'ın elbisesini de buldum.
Ver bakayım okuyayım.
Evet. Bilmeceyi bulduk yine.
Seni yanılttım şaka şaka yatıyorum ben. Nasıl yaptın ya bizi böyle? <laughs> Bilmem. Bizi yanıltmış arkadaşlar. Bir de okuyayım. Seni yanılttım şaka şaka yatıyorum ben.
Ne?
Seni yanılttım şaka şaka.
Yastık. Bu yastık buldum, yastık. Yastığa bakıyoruz.
Ne yastığı ya? Saçmalama.
Yastık evi.
Değil yastık, seni yatıyorum diyor. Yastıkla ne alakası?
Evet, yastıkları birleştirip de mi yatıyor Ceren?
Neyse, herhalde bu yattığı yer yastık, kafasını koyuyor ama bir dakika.
Aynen.
Yatak, yatakta yatıyoruz.
Evet.
Yatakta yatıyoruz. Yatak. Yani yatağa bakıyoruz.
Arkadaşlar ben hemen arıyorum. Aramaya çalışıyorum. Dur bakayım.
Hemen Nisan'ın çarşafın altına,
Ya yatağın altında mı bilmiyorum.
bazanın altına bak.
Buldum. Bir tane not buldum.
Bakayım.
Bakalım neymiş o?
Bakalım gelin Kafanı rahatça.
Ay.
Ay. Kafanı rahatça uzat. Pamuk sünger.
Pamuklu sünger.
Sünger mi?
Yastık.
Yok hayır. Değil.
Bir dakika, pamuklu. Sen az önce de yastık diyorsun. Sen biliyor musun yoksa bunları?
Bilmiyorum, yastık olabilir. Pamuklu yastık.
Annem sana söyledi o.
Hayır, pamuklu yastık diyor. Pamuk pamuk yastık.
Ya ben.
İçi yastık.
Sünger, pamuk. Kafamızı uzattığımız. Evet, yastık. Yastığa
Aynen.
Evet, gelin.
bakıyoruz.
Hemen yastığa gidiyoruz.
Yastık.
Durun. 3 tane var. Buna bakalım. Ben bir de buna bak.
Yok. Bulduk.
Bakıyoruz.
Dur bir ben bakayım. Eski sandığın içerisinde bak.
Eski sandığın içerisinde bak, ye istediğin kadar. Eski sandık ne ya? Annemin bir tane sandığı vardı, o burada değil.
Ha, kitapları koyduğumuz sandık. Küçük bir tane sandığımız vardı ya.
Biz hiç kitap neye koyuyoruz? Kitaplığa koyuyoruz. Ne alaka Nisa?
Ama bak onları biz hatta para da koyuyorduk ya biz.
Bu arada bilmecelerin hepsi burada.
5000 TL toplamıştık bir kere.
Bakın. Tabii birkaç bilmece daha var.
Hadi bulalım o zaman.
Şimdi tamam, sandığa bakıyoruz ama sandık bu odada mıydı bilmiyorum yani.
O zaman ben buraya bakıyorum.
Ben de
Ben de
Burada olsaydı.
kitaplığa bakayım. Ay koluma geliyor.
şurada. Yok.
Arkadaşlar kitaplıkta gördüğünüz gibi hiçbir şey yok yani.
Yatak. Yatağın altı. Yok.
Yok.
Yatağın altına bak.
Üstlere bakalım dolaplara. Arkadaşlar yukarı.
Dolap üstlerine bakıyorum. Ay düşüyorduk. Şimdi şöyle bakıyorum ama orada da benim kalpli kutum var.
Ama yok. Tamam.
O da makyaj şeyim zaten.
O zaman ayının arkasında olabilir. Aa, buldum.
Aa bakın, dur dur gösterelim. Arkadaşlar bakın sandık.
Gelin gidelim.
Şimdi bakıyoruz sandığa. Galiba abur cuburlar burada. Şimdi üstünde bir not var.
Aferin, tamamladın.
Aferin tamamladın yazıyor.
Günaydın.
Yani galiba sandık. Durun.
Arkadaşlar açalım.
Açıyoruz. Bir dakika bu tarafa. Arkadaşlar açıyoruz.
1, 2, 3. Oha, sakız. En sevdiğim.
Oha şekerler. Arkadaşlar sakızlarımız. Gong.
Acılı.
Bunlar Ve kocaman dev bir cipsi.
Bir tane daha var arkadaşlar galiba.
Nerede o?
Ah.
Aa, şeyin ayının arkasından bir tane daha bu çıkmış. Bir de çubuk kraker. Arkadaşlar hazineleri bulduk. Bunları zevk bir şekilde yiyeceğiz tabii ki. Gelin buraya, hadi artık videoya veda etmek zorundayız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu arada biz yarına kadar tabii abone gitmemiz sürecek. Size yarın denizde olduğumuzu göstereceğiz.
Bir gün sürüyor.
Bu çok gerçek bir şey.
Tabii ki bayağı like gelirse.
Evet. Bunları da yollayabiliriz bak.
Arkadaşlar tabii bilmiyorum. Tableti götürebilir miyim yani denize bilmiyorum. Bakacağız. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.